Günaydın. Ama ben uyanamıyorum. <laughs> Sabahın kaçı lan?
Telefon ver. Göstereyim.
Beş elli beş. Yolda giderken uyuyacağım.
Ne yapacağımızı anlat.
Böyle eve, oğlum eve öyle bir atacağız ki kendimizi poşetlerle. Bam diye bir atacağız yatağa. Güm diye bir uyuyacağız.
Baba. Gidiyorum. Ne yapacağımızı anlat.
Evet arkadaşlar, bugün şimdi İstanbul'a gideceğiz. Canım evime geri dönüyorum. Rahat rahat uyuyacağım.
Öküz gibi uyuyor.
<laughs> Biraz öyle.
Bak bir saat bıraktım, tamam mı? Bir saat bıraktım. Şurada bir saattir uyuyor ve ben hiç daha uyumadım. Oraya da edit koyacağım.
Kalkacağız. Eşyalarla eve gideceğiz. Bütün eşyaları bırakacağız pat diye. Yani ben böyle düşünüyorum. Sonra pat diye yine uyuyacağız diye düşünüyorum.
Nereden eşyalar? Arkadaşlar bunlar yağmura gidecek eşyalar. Bu da Deniz.
Peşime.
Bu da İstanbul'a gidecek en büyük eşyamız. Neyse. Bu benim beş günlük çantam. Bu da Deniz'in annesinin aldığı bir şeyler dolu Deniz çanta. Benim çanta. Deniz'in çöp poşeti. Deniz'in gene çantası.
Oğlum ne çok poşeti lan. Ne çok poşeti. Kanka çok poşet dediğin şey nedir?
Bu da Deniz'in kedisi.
Evet, kedimiz de geliyor.
Deniz'in kedisi de gidiyor. Bu da benim arkadaşlar.
Uf, sigaram geldi.
Bir tane sigara kaldı. <laughs> Dirildin ama. Evet arkadaşlar, birazdan Deniz inşallah tamamıyla uyanırsa hazırlanmayı düşünüyor.
Evet.
Değil mi Deniz?
Ne hazırlanacağım ya, hazırım işte.
Arkadaşlar burada yola çıkıyoruz ama ellerimiz dolu olduğundan dolayı kayıt açamadık. Burada yolumuz başlıyor arkadaşlar. Sonrası zaten full yol videolarıyla. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar. Şimdi sanayiye geldiğimiz için gidiyoruz. Sigara almaya burayı biplersin.
Üşüyorum.
Kahvaltımızı onunla yapacağız yani. <laughs> Tam salak daha yeni kalktı.
Harbiden kanka çok açım. Ben bu arada yeni kalkmadım abi. Açıklamamı yapabilirim şu an.
Ben işim
Kendimi hazır hissediyorum açıklama yapmaya. Şimdi şöyle. Beni arkaya attığı için şu şahsiyet.
Öne geç o zaman kanka, giderken bak bakayım eziyet nasıl.
<laughs> Asla geçmem. Kanka arkada geçecek. Neyse ben arkada uyumaya çalıştım da benim şu an yok yani.
Abi burası ne
Ve maksimum on defa falan uyandım.
Bak teker
on dakika falan uyudum yani. Toplasam. Ya.
Evet. Canım Meltem arkadaşım. Ee, şu an köyden çıkmış şehre inmiş güya ama burası daha beter yani şu an. Bina kaplı her yer. Evet arkadaşlar biz çıktık ve gidiyoruz gezmeye ama neresi bilin bakalım, geçelim.
Bekle. Tabii bir saattir falan yok olduğumuz için ki dört saat falan, bir saat de değilim ona koyayım. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Evet, başardık evden çıkmayı. İki.
Ve biz iki buçuk saat oldu.
Nereye gideceğimizi söylemiyoruz. Oraya gidince göreceksiniz. Yemek yedik eve gidip. Çünkü açtık.
Eve gelip. Oğlum senin doğum mu? Ver bana.
Kanka çakmağın yok. Çakma yok benim. Çaksana.
Al kanka.
Kanka kaybetmezsin değil mi çakmağı?
İmkanı yok, o beni bulur.
Kombinlerimizi çek. Arkadaşlar bende her renk var.
Ben de var, ben de var, ben. Ellerimi University.
University.
University. Hmm. Burnunun içine sok, sümüklerim gözüksün, tamam mı? Aynı onun gibi yaptım babama. Utandın mı? Hayır.
Burada Eminönü sokaklarında geziyoruz. Tabii gene çaycı bulduk. Oturup çay içeceğiz birazdan.
Yine çay içmeye geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar biz çay içmeye geldik.
Ben ne dedim? Ben niye tekrar ediyorum? Hadi etsene.
Sen beni niye tekrar ediyorsun? Yallah.
Sen bana niye soru soruyla cevap veriyorsun?
Sen bana niye o zaman soru soruyorsun, cevabını istemiyorsan?
Hayır ya, repliği bilmiyorsun abi.
Bilmiyorum.
Neyse ki
Başarabileceğine inanıyorum.
al yürü. Al. Kameraman. Ya her yerde kameraman oluyorum ben, anlamıyorum ama böyle iş.
Senin bu kaderin. Bu senin kaderin. Kaderin.
Bu benim kaderim.
Bu senin kaderin.
Biz niye bu arada konuşuyoruz? Ne yapıyorlar? Ne? Ben şimdi elimi vereceğim, sen üstten vuracaksın. Gel bir daha. Tamam.
Yeah, yeah. Um, yeah, yeah, yeah.
Öyle bir yere girdiğimde
Hep döndüğünde sıfır beş alıyorum, çok iyi oluyor.
Köpek kebabı. Herkes bilmez mi?
Abi tutturdu bize yirmi dakika falan sohbet etti.
Evet, bu arada abiyle yirmi dakika sohbet ettik. Hatta yirmi liralık şey neredeyse yirmi, pardon kırk liralık şey yirmi liraya alıyorduk.
Ha. Bir de üstüne elli liraya e, normalde Nutella'da simit veriyor.
Artı elli liraydı.
Ama bize yirmiden yirmiden verecekti, biz istemedik. Öyle.
Galata'ya giderken Mısır Çarşısı'nı gördük. Ondan sonra dedik ki buraya da girelim. Ama çok kalabalıktı. O yüzden Deniz elimden tutuyordu ve asla kamerayı yukarıya doğru kaldıramadık. Gördüğümüz her şeyi çekiyor. Kaydı açarken Deniz yanımda olduğu için asla konuşturmuyor ama gördüğümüz her şeyi çekiyoruz. Burada da kedileri de dahil ettik. Burada da benim asıl kedim. Canım Deniz'im yürüyor. <laughs> Arkadaşlar burada yürüyor yani. Pek de anlatılacak bir şey yok. Herkes kendi manzarasını çekmiş yani.
Burada insan topluluğundan dolayı yürüyemiyoruz. O yüzden durdum. Deniz de o sıra böyle bir şey çekmemi istedi. O yüzden bu var. Deniz'le kavga edin, ben de değil. Artık yürümeye başlıyoruz. Ve yavaş yavaş geliyoruz sana Galata. Ben sevgilimle gidemedim. Deniz'le gittim. Ne yani şimdi ben Deniz'le mi evleneceğim arkadaşlar? Ben buraya Deniz'le gidiyordum. Ne yapacağım ben şimdi? Manita istiyorum. <laughs>
Havaya tut. Ha- havaya havaya havadan.
Niye böyle müziğin anını çekiyoruz? Peki bunu sorgulasam mı? Kamondo mudur, Mamondo mudur bir merdivenden çıkıyoruz burada. Merdiven işte abi yani ne tatava yapıyorsunuz ki arkadaşlar? Yola gidiyor, merdiven, Galata'ya gidiyor.
Tamam gördük
Öyle yani.
Gelin
Kimse evlenmedi, kimse de evlilik teklif etmedi. Biz de böyle geldik işte yani. Bu kadarmış. Burada Deniz gene susmak bilmiyor. O sıra manitasıyla konuşuyor kendisi. Benim yok.
Şimdi nereye bakacağım ben?
Burada artık dönüş yolumuz başlıyor. Ve gidiyoruz.
Meltem! Git. Ha. Geç şimdi ben seni çekeyim. Sonra sen beni çekeceksin. Yavaş yürü yavaş. Evet arkadaşlar. Oğlum kamera beni çekiyor mu? Pantolonu çıkıyor sanki.
Evet arkadaşlar, bugün video bu kadardı. Bugün Talha Bey'le bitiriyoruz videoyu. Manitamla, aşkımla bu kadar.
Ne söylemem gerekiyor?
Beni çok sevdiğini.
Beğeni, abone olun. Bu kamerayı çeken ee, aklıma gelecek bir dakika.
Meltem.
Yok yok. Her like bu kamerayı çeken engelli arkadaşımıza bir ameliyat parası. Lütfen.
Saçmalama. Boş yapıyor.
Meltem alınmıyorum dedi böyle şeylere. Bak gülüyor.